Ya dur kendimi göreyim ya. Bak ayarını bozdun. Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gamze Ekşi. Bugün mutfaktayız birlikte ve size kendi yani yaptığım... Ya çekme! <laughs> Bugün siz gülme. Bugün sizlere gerçekten çok güvendiğim bir tarifimi vereceğim. Ve yanında da makarna yapacağız. Gerçekten çok heyecanlıyım ve lafı uzatmak istemiyorum. Benim için de farklı bir deneyim olacak. İlk defa mutfakta bir yemek videosu çekiyorum. Umarım beğenirsiniz ve denersiniz. Bugün kremalı tavuk yapacağız. Aslında soya soslu kremalı tavuktu da soya sosu bulamadım. O yüzden maalesef soya sosu kullanamayacağım. Ama siz eğer seviyorsanız bir kaşık falan soya sosu da ekleyebilirsiniz sosuna. Her neyse. O kadar tecrübesizim ki direkt tarif şey yapmaya başlıyorum. Malzemeleri sayıyoruz efendim. Öncelikle tavuk göğsü, krema. Ben 2 paket kullanacağım. Biraz sulu olsun makarnanın yanında böyle sos gibi olsun diye. Ondan sonrasında tuz, karabiber ve sarımsak tozu. Aslında gerçekten sarımsak tozu kullanmak ilk defa ben de kullanacağım. Sarımsak bulamadım. Evde yoktu ve markette uzak, o yüzden sarımsak tozu kullanacağım ama o da güzel olacak eminim ki. Yani siz hani sarımsak tozu değil kasmaya gerek yok yani sarımsak da kullanabilirsiniz. Ondan sonrasında tabii ki yemeği pişirmemiz için yağ var ve bu kadar. Başka da bir malzememiz yok. Hemen başlıyorum. Öncelikle tavuklarımı bayağı böyle buzdu, bunlar eridiler. Şimdi bunları önce biraz yıkayacağım, böyle suya tutacağım, sonra doğrayacağız. Bu arada gerçekten doğramaktan nefret ederim. Tavukları böyle nasıl isterseniz o şekilde doğrayabilirsiniz. Yani en kolay nasıl size geliyorsa. Ben kuşbaşı doğruyorum. Jülyen falan da doğruyorum arada. Bu arada doğrama konusunda çok çok incelikliyimdir. Yani bir ufak yağ parçası bile barındırmam çünkü hiç sevmem. Evet, şu an eğiliyorum çünkü kamera tezgahın üstünde. Tavuklarımı doğradım. Şimdi tencereye çok azıcık yağ dökeceğim ve tavukları pişirmeye başlayacağız. Görmüş olduğunuz şu tencereye de makarna suyu koydum. Demiştim ya yanında spagetti yapacağım diyor. Ben tavukları pişirirken o da o sırada kaynamış olur. Tavuklarımı da şöyle alıyorum.
Evet, makarna suyumuz kaynamak üzere. Şimdi onu makarnaları atacağım ama atmadan önce spagetti yapacağımız için içine 1-2 damla yağ ekliyoruz. Çünkü o şekilde spagettilerin yapışmasını önlemiş oluruz. Tam bir aşçıyım gerçekten. Evet, spagettimiz. Şimdi bu böyle pişecek. Artık buna yapacağımız hiçbir şey yok. Tavuklarımız da suyunu iyice bıraktılar. Ama tabii ki tam olarak pişmediler. Şimdi bu suyun çekmesini bekleyeceğiz. Şu an her şey mükemmel gidiyor. Çok sıcak. Evet, makarnalarımız gördüğünüz gibi bitmek üzere. Tavuğumuz da suyunu çekmek üzere şu an. Mükemmel yani. Şu haliyle bile çok, benim o kadar karnım aç, bir de sabahtan beri hiçbir şey yemedim. O yüzden çok heyecanla bekliyorum. Şimdi sarımsak tozumuzu ekliyoruz. Çok oluyor biliyorum ama ben gerçekten çok seviyorum. Ay mis gibi koktu. Tuzumuzu da ekliyoruz. Tuzu çok güzel. Ama sarımsağı az gibi. Birazcık daha sarımsak koyacağım.
Biraz daha kızarabilirler diyeceğim ama bence bu kadar yeterli. Zaten kremayla da iyice pişecekler. Şimdi kremasını ekleyebiliriz. Çok azıcık daha yine <laughs> sarımsak tozu ekleyeceğim. Çünkü sanki çok gerçek sarımsak gibi tadını vermiyor. Tuz da birazcık daha ekliyorum. Ve karıştırıyoruz. Çok güzel kokuyor. Şu anki kokuyu size anlatamam. Şimdi bu böyle pişmeye devam edecek. Bir 10-15 dakika sonra pişmiş olur. Hatta 15 çok fazla yani. 5-10 dakika diyeyim. Bundan sonrasında servis edebileceğiz. Ve evet, yemeğimiz pişti. Şu an sandalyenin üstündeyim size bu görüntüyü gösterebilmek için. Ama gerçekten çok lezzetli oldu. Yani umarım siz de denersiniz ve denerseniz mutlaka benimle paylaşın. Gerçekten fikirlerinizi çok merak ediyorum. Evet, yemeğimi zaten gösterdim. Şimdi hemen tadım aşamasına geliyoruz. Ya gerçekten aşırı güzel görünüyor. Hapşıracağım bir dakika. Hapşırıyorum. Hemen bakıyorum. Arkadaşlar kendim yaptım diye söylemiyorum ama çok lezzetli oldu. Şu an Azra böyle bana bakıyor. <laughs> Çünkü hepimiz çok açız. Gerçekten çok güzel oldu. Makarnayla veya pilavla da olabilir. Servis yapabilirsiniz. Evet, videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Böyle değişik bir şey yapmak istedim. Yani hep makyaj falan değil de hani bizi ilgilendiren her şeyi bu kanalda göstermek istiyorum artık. O yüzden de böyle yemek videoları da isterseniz seve seve çekerim gerçekten. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım siz de denersiniz ve denerseniz mutlaka benimle paylaşın. Kendinize çok iyi bakın. Güzel kalın, hoşça kalın.